Batum'dan günaydın arkadaşlar. Otelimizin böyle bir manzarası var. Birazdan artık Sarp sınır kapısından geçip Türkiye'ye doğru yola çıkacağız. Artvin, Trabzon, işte Giresun bildiğiniz şehirler üzerinden Samsun'a kadar gideceğiz. Selamun aleyküm yol hikayesi severler. Rusya'dan Türkiye'ye doğru yolculuğumuza devam ediyoruz ve ee, en son bıraktığımız yerde Batum'dayız. Sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Gün güzel başladı ama inanılmaz bir yağmur var. Herhalde buralarda genelde hep böyle. Yani Mayıs ayına geldik ama yağmurla başladık. Şimdi Sarp sınır kapısına doğru gidiyoruz. İnşallah bugün birazdan Sarp sınır kapısından geçip Türkiye'ye gireceğiz. Kısa bir şekilde ben size bir özet geçmek istiyorum. Biz şu ana kadar ne yaptık? Yani Krasnodar'dan yola çıktık. Önce Vladikavkaz'a geldik. yedi saatlik yolculuktan sonra bir gece orada kaldık. Ardından ee, oradan yola çıktık ve Gürcistan'a girdik. Hemen bir gün sonra ikinci günümüzde. Tüm günü Gürcistan'da geçirdik ve akşam yedi gibi Batum'a geldik. Ve şimdi sabah oldu. Sabah da artık Türkiye'ye doğru, dediğim gibi birazdan Sarp sınır kapısından geçip yola çıkacağız. Yola doğru, yani Sarp sınır kapısından geçip Türkiye'ye doğru ilerleyeceğiz. Samsun'a gideceğiz. Bugün de Samsun'da konaklayacağız inşallah. Bizim çocuğumuz olduğu için kendisi de burada. <laughs> Pek biz öyle uzun uzun gecede süre, sürmek istemiyoruz. Dolayısıyla yavaş yavaş gidiyoruz. Böyle devam ediyoruz. Burası artık Batum'un dışına doğru kalıyor. Dışından böyle Türkiye'ye doğru giden yol. Yine yeşil, güzel. Harika. Ben böyle ambiyansları seviyorum. Yani biz seviyoruz böylece ailecek. Güzel yani. Sarp sınır kapısındayız arkadaşlar. Burada güzel işte Gürcistan'dan Türkiye'ye geçiş bu şekilde. İşte tam geçiş burası. Şu taraf Gürcistan, bu taraf Türkiye. Bu Türkiye sınırında geçtik. Biraz kuyruk bekledik ama çok şükür geçtik. Şu karşı taraf biz çıktık. Türkiye'deyiz şu an. Sarp gümrük kapısından biz geçtik.
Artvin Hopa'dayız. Rize'ye doğru ilerliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi ee, Sarp sınır kapısından geçtik. Birazcık tabii bizim Türk tarafından geçiş e, uzun oldu, zor oldu. Zaten orada da yine araçlar ayrı, e, yolcular ayrı geçiyor. Dolayısıyla oğlumla ben ayrı geçtik. E, hanım arabayla beraber, arabanın sahibi olduğu için onunla beraber geçiş yaptı. E, tabii yaklaşık iki saatimizi aldı. Bir kere Türkiye'ye girişte Sarp sınır kapısında, yani yolcu girişinde muazzam bir Türk kuyruk var. Yani Gürcistan'da üç dakikada yapılan iş Türkiye tarafında yaklaşık bir saat, bir buçuk saatte sürüyor. Dolayısıyla ilk önce onu bekledik. Sonra arabanın geçişi, yine arabanın tescil edilmesi falan. Onu bekledik. Ee, hepsi toplam iki saati buldu, geçtik. Sonuç olarak Allah'a şükür geçtik ama dediğim gibi biraz zor. Yani sınıra eğer Gürcistan tarafından Türkiye'ye geçiyorsanız tavsiyem şu: sigortanızı Gürcistan tarafında yaptırın. Orada hem daha ucuz oluyor hem de ee, daha kolay oluyor. Çünkü sigorta için tekrar arabadan in bin falan yapmanıza gerek kalmıyor. Sigorta ücreti de yaklaşık e, elli dolar elli beş dolar civarında oluyor. Veya bizden şu an bin yüz lira aldılar. Artık siz geldiğinizde, geçeceğiniz zaman kaç para tuttururlarsa. Onun için yani tüm bunları bilerek hazırlıklı olarak gelin. Size de birazcık Hopa'yı da göstermiş oldum. Yani yollar ama güzel, onu da söyleyeyim. Yollar arkadaşlar, Trabzon, Rize Trabzon otoyolu burası. Maşallah gerçekten çok güzel yapılmış. Yol güzel, rahat. Biz iki şoför gidiyoruz bu arada. Sahil Karadeniz her zamanki gibi dalgalı. Ama sürüşü, yani gitmesi keyifli bir yol. Huzurlu bir yol. İnşallah sağ salim varırız bakalım. Rize'deyiz. Burada tam Rize merkezinde Yakamoz et balık köfte var. Orada mola verdik. Yolumuz uzun tabi. Haliyle bir mola verip şimdi öyle devam edelim dedik. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım. Efendim Timur.
Güzel şehir Trabzon. Şu ilerisi. Artık yaklaştık. Trabzon'da geçip yavaş yavaş Akçaabat, Giresun, Ordu artık. Bugünkü yolculuğumuzu da yavaş yavaş sonlandırmak istiyoruz. Samsun'da dinleneceğiz. Samsun'da kalacağız inşallah. Yarın da İstanbul için nasipse yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Ordu'dan Samsun'a doğru ilerlemeye başladık. Burası da Ordu Samsun yolu. Yol yine muazzam. Şehirler de, etraftaki manzara da muazzam. Güzel gidiyor yani. Şöyle bakın. Baksanıza karşıdaki manzaraya. Çok güzel değil mi ya? Şimdi artık Samsun'a geldik. Timur'un yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Samsun üstünde de bulutlar var yine. Bak. Geldik. Çarşamba'yı geçtik. Samsun'a geldik. Krasnodar'dan başladık. Samsun'a kadar ulaştık. Allah'a şükür. İnşallah yarın da İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Bakalım Allah nasip ederse. Burası da Samsun Spor Stadyumu galiba. Evet.
Держитесь левее на мост.
New Samsun Stadyum burası da.
Прямо десять километров.
Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar, günaydın. Şimdi Samsun'dan İstanbul'a doğru yola çıktık. Rusya Krasnodar'dan başlayan yolculuğumuz Samsun üzerinden şu an Havza'dayız. Havza'dan artık İstanbul'a doğru devam ediyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, İstanbul'a geliyoruz yavaş yavaş. Artık gerçekten otobandayız şimdi. Güzel yani, bayağı çabuk geldik. Özellikle otobana girince iyi oldu. Değil mi Rita? Otoban güzel oldu vallahi.